Benim adım Ajan Olimpia. Bu ortam Ajan Otis. Bu da yedikten sonraki öğle yemeği. Otis ve bana dönecek olursak, çocuklar tarafından yönetilen garip, sıra dışı ve acayip olayları araştıran bir kurumda çalışıyoruz. Görevimiz her şeyi yoluna koymak.
Acele et Olimpia.
Geliyorum Bayan O. Kim için çalışıyoruz? Araştırmacı takım için çalışıyoruz.
Kahvaltı kulübü. İşte bizim ikili. Çok tuhaf bir şey oldu.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Kahvaltı kulübü adında yeni bir kötü adam ekibi var. Üç üyeden oluşuyor. Over Easy, Cornflakes'i ve Waffler.
Çok tehlikeli görünmüyorlar.
Geçen yıl üç kez Fransız tostu kasırgası çıkardılar.
Tamam, çok tehlikeliler.
Merhaba, neden burada olduğumu hala bilmiyorum.
Sabrın için teşekkür ederim teslimatçı Debi. Size az önce gönderdikleri bir videoyu göstereceğim.
Merhaba araştırmacı takım. Bir otelde saklanıyoruz ve bu öğleden sonra kasabada çok tuhaf bir şey olmasını planladığımızı bilmenizi istedik.
Evet. Ve bunu durduramazsınız.
Çünkü nerede olduğunu bilmiyorsunuz.
Hatta bir ipucu verdiğim halde şu anda durduğumuz yerin aşağısındaki blokta bir ev var.
Hey, Bunu yapma.
Çocuklar çocuklar rahatlayın. Onlara tuhaf planımızın Estevez Bulvarı'nda olduğunu falan söylemeyecektim.
Olamaz.
Yani tuhaf planlarının Estevez Bulvarı'nda olduğunu biliyoruz.
Nerede olduğundan emin değilim.
Ringwood Drive'dan Nelson Caddesi'ne geçin. Şedi adlı sokaktan aşağı gidin ve Anthony Michael salonundan sağa dönüp Grati otuz referans yolunda durun.
Bulvarda yüz tane ev var. Doğru olanı bulmamız tüm günümüzü alır.
Debbie burada devreye giriyor.
Hadi ama.
Tamam peki peki anladım.
Hadi yapma.
İpucu yok. En azından öğle yemeği için pizza sipariş edebilir miyiz?
Kesinlikle.
Evet.
O pizzayı sana sipariş edeceklerini hissediyorum.
Çocuklar kasabadaki tek pizzacı benim diye siparişi bana verecekleri anlamına... Aa, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım?
Sadece siparişlerini al. Hangi otelde kaldıklarını öğren. Sonra ne olacağını söylerim.
Tamam. Bu bende. Deli deli debi. Debi delirmiş. Acaba siparişinizi alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Pizza nerede kaldı?
Çocuklar kötü olduğumuzu biliyorum ama kaliteyi aceleye getiremezsiniz, tamam mı?
Pizzadan bahsediyorlar.
Tamam, tamam. Peki pizzayı teslim etmeden önce mi yoksa sonra mı duş perdesini alacağım?
Neden bunu yapasın ki?
Bilmiyorum ki, bunu daha önce hiç yapmadım.
Normalde yaptığın gibi pizzayı yan taraftaki odaya götür.
Pizzanın ortasındaki bu plastik masa gibi şey bir video kamera. Nasıl çalıştığını sana göstereyim. Deneme deneme. Benim adım Olimpia.
<clears throat> Pizzayı teslim ettiğinde tuhaf planlarıyla ilgili ipuçlarını izleyip dinleyeceğiz.
Sonra Bayan O'ya Esteves Bulvarı'ndaki planı durdurmak için bekleyen güvenlik görevlilerini söyleyebiliriz. Bunu yapabilirsin Debbie.
Debbie, içeri gel, cüzdanımı alayım.
Pizza. Ah.
Evet.
Aferin sana Debbie.
Ve bunu böyle yaparsın. Sana ne kadar borçluyuz?
Oh, bir dolar.
Ha, bu, bu biraz düşük gibi geldi.
On milyon dolar.
Önce bir dolar, şimdi on milyon. Oldukça tuhaf davranıyorsun Debbie.
Çünkü bugün kafanıza göre ödeyin günü. Yani bana ne kadar ödemek istiyorsanız sorun değil.
Tamam, o zaman yirmi beş dolara ne dersin?
Aa, da, evet tabii. Ha, harika, çok iyi. Aa, gitmeliyim.
Debbie gerçekten harikaydın. Bir göz at.
Bahse varım, araştırmacı takımın hala grip planımızın nerede olduğuna dair bir fikri yok. <laughs>
Ama en azından Estevez Bulvarı'nda olduğunu biliyorlar.
Ama yine de onlara adresin iki haneli bir sayı olduğunu söylemedim ki.
Hayır, yapma.
Bunu neden söyledin ki?
Güzel.
Evet. Estevez Bulvarı'nda yüz ev var ve Butler adresinde iki basamaklı bir sayı olduğunu söyledi. Yani adreslerin listesini daraltabilir ve iki basamaklı olmayan sayıları kaldırabiliriz.
Birden dokuza kadar sayılar olamaz. Çünkü bunlar tek haneli sayılar. Sadece birler basamağında bir rakam var.
Ve üç basamaklı bir sayı olduğu için yüzde olamaz. Yüzlerde bir, onlar ve birler basamağında sıfır var.
Telefon bin sekiz yüz yetmiş altıda icat edildi. Ben Olimpia.
Orada durumlar nasıl?
Harika, on sayıyı eledik.
Bu hala doksan olası adres demek oluyor. Çok fazla. Daha fazla bilgiye ihtiyacım olacak.
İpucu için dinlemeye devam ediyoruz.
Aa, çocuklar. Sanırım bir sorunumuz var.
Hey, şu şeye bir baksana.
Hmm.
Bu küçük masa oyuncak bebek evimiz için mükemmel olur.
Ah,
Aa.
Önce peynirin bir kısmını çıkarmalıyım ama.
Kamera bozuldu.
Debbie, sanırım oraya dönüp adres hakkında daha fazla bilgi almalısın.
olmaz. Bir şeyler döndüğünü anlayacaklar.
Hiçbir şeyden şüphelenmezler. Alnına yerleştirebileceğimiz bu minik yedek mikrofonumuz var.
Ne?
Veya şapkanın altına.
Debbie'nin seçimi.
Kesinlikle şapka.
Doktor, gidebilirsiniz.
Ve birazdan yarışmamız başlıyor.
Ah, bu da kim?
Kanal yirmi beşten ayrılmayın.
İşte bu garip.
Aa, Debbie? Neden geldin?
Merhaba ve iyi günler. Pizzacımda bedava pizza için bir kuponum var. Pizzacımda pizza yemek için kullanabileceğiniz pizzacıda. Yani pizzacımda. Pizza, pizzacı.
Yedi günlük tahminimizden de görebileceğiniz gibi her gün güneşli, güneşli, güneşli.
Pizza, pizza.
Güneşten başka bir şey yok.
Peki bu kupon acaba neden bu otelin kağıdına basılmış?
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Her gün güneşli.
Aa, çünkü gerçekten iyi kağıtları var. Evet, kırtasiye için her gece burada kalıyorum.
Aa, kuponunuz için minnettar olsak da pizzacınız şehir dışında. Ve biz sadece şehir merkezinde takılırız.
Hmm.
<laughs>
Tıpkı Estevez Bulvarı'ndaki şu işi halledeceğimiz
Evet, tamam
Hadi
adres gibi.
tamam. Hadi artık gitmelisin.
ama işte yine söyledin.
Lütfen git. Evet.
Tanrım.
Aferin sana Debbie. Adresin şehir merkezinde olduğunu öğrendik.
Bu ne işe yarar?
Estevez Bulvarı gerçekten uzun bir yol. Bakın.
Kasabanın tepesinden dibine kadar uzanıyor.
Ve adresi birden kırk dokuza kadar olan evler şehir merkezinde sayılır.
Ve elliden yüze kadar adres numaraları da şehir dışında sayılır.
Kötüler şehir merkezinde takıldıklarını söylediği için tuhaflığın gerçekleşeceği yerin adresi bir ile kırk dokuz arasında olmalı. elliden az.
Bu elliyi ve elliden büyük her sayıyı silebiliriz demek.
Bayan O, aradığımız adres şehir merkezinde elliden küçük ve iki basamaklı bir sayı.
Anladım. Pekala millet, şehir merkezine gidiyoruz.
Oraya geri dönmem gerekiyor mu?
<laughs> İşte Bayan O'nun garip planımızı gördüğündeki yüzünün bir fotoğrafı.
Bu korkunç.
<laughs> Teşekkür ederim. Ne? Bu da kim? Ah. Ah. Debbie? Neden geldi?
Merhaba millet, merhaba, nasılsınız? Yine ben. Kupon olayı yüzünden kendimi kötü hissettim. Bu yüzden size hediyeler getirdim.
Ne? Minik sabun kalıpları mı? Otelin sabunu.
Evet ama sadece en güzel kokulu olanlar. Devam et, bir kokla. Onları kendim seçtim. Onları burnumla seçerek aldım. Ne diyorum ben?
Ha, ne kadar takdir etsek de o çantada tam on kalıp sabun var. Bu çift sayı demek. Ama biz sadece tuhaf olan şeyleri seviyoruz.
Hı hı hı.
Tıpkı Estevez Bulvarı'ndaki tek numaralı adres gibi.
Tamam, dur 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 dur.
Ne? Sadece adres söylemekten hoşlandığım bir şey, tamam mı? Tam benlik bir şey. Estevez Bulvarı'ndaki adres.
Tamam pekala Debbie. Gitmen gerekecek ve lütfen geri dönme.
Harikaydı Debbie. Adresin tek sayı olduğunu öğrendik.
Bu grafiğimizden bütün çift sayıları çıkarabiliriz demek.
Çift sayı iki eşit parçaya ayrılabilen sayıdır.
Tıpkı on sayısı gibi. beş artı beş. Ne yazık ki bize hala yirmi küsür sayı kalıyor.
Çalmak için çok fazla kapı var.
Ve neredeyse öğleden sonra. Kötü plan devreye girmek üzere.
Bayan O'ya ne diyeceğiz?
yirmi beş yaşında. yirmi beş Estevez Bulvarı.
Bunu nasıl biliyorsun?
Yeni başlayanlar için yirmi beş sadece sayıdır.
Tamam ama e, hayır.
Tamam, yine de...
Kötüler pizzanın parasını yirmi beş dolarla ödedi. Sonra ikinci kez geri döndüm ve haberleri izliyorlardı. Ve yirmi beşinci kanaldaydı. Kalem kullanarak eskiz yapıyorlardı. yirmi beş renkli kutudan yirmi beş derecelik bir açıyla. Ve bu kalemler periyodik tablodaki yirmi beşinci element olan manganez içeriyordu.
Bayan o. Debbie dizilimi çözdü. yirmi beş Estevez Bulvarı.
Debbie haklıydı. İçeride bir yanardağ var ve patlamak üzere.
Sonra bir kahve makinesi gördü ve bu makine kahve makinesi dergisine göre yirmi beşinci sıradaydı.
Kahvaltıyla savaşımızı kahvaltıyla yaparız.
Yatakta bir voleybol topu vardı. Ralli puanlama kurallarını kullanarak bir seti kazanmak için gereken puan yirmi beştir.
Alanı boşaltın! Bu gözlemci kıyafeti o patlamadan gelecek basınçla akciğer şurubunu emmezse ne yaparım bilmiyorum.
Uh, uh. Beş, dört, üç, iki,
Üç, iki,
İki,
bir.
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 Akçaağaç şurubu görmüyorum. Ne oldu?
Bekle. Bir dakika bekle. Tamam, aa, bu o, bayan o mu? Evet, üzeri şurupla kaplı.
Adresi nasıl buldu peki?
Biraz Debbie'nin yardımıyla.
Ah, yakalandık.
Ah, hadi ama.
yirmi beş watt ampul. O tabloda yirmi beş çizgi var. yirmi beş lifli bir iplik. Bu rahatsız edici.
Debbie, iyi iş çıkardın.
Teşekkür ederim.
Hmm.